Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Aralık ayı katıl programını birlikte incelemeye çalışacağız. Aralık ayında katıl tarafında bizleri hangi videolar bekliyor, hangi eğitim serileri, kaç tane canlı yayın bekliyor? Aslında bunları konuşmaya ve kısaca sizlere katılın Aralık programını tanıtmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi bugün katıl tanıtım videosu olduğu için sabah gündemi yorumluyor videosu yüklenmedi. Yarın gündemi yorumluyor videosuyla devam edeceğiz. Özellikle Kasım ayının enflasyon verisi açıklandı. Enflasyon verisinin üzerinde konuşmamız gereken çokça konu var. Yarın bunu detaylı şekilde konuşuyor olacağız. Aynı zamanda yine yarın videolarımızdan bir tanesinde sizlere ifade ettiğim aracı kurum anlaşmamızı da paylaşıyor olacağım. Hangi aracım, hangi aracı kurumda nasıl bir oran aldık, neler paylaşacağız, bunları da yarın yine konuşuyor olacağız. Bugün Aralık ayı katıl programına baktığımız zaman öncelikle şunu ifade etmeliyiz. Aralık'ın ikinci haftasında ve son haftasında toplamda iki tane canlı yayınımız olacak. Bu canlı yayınlardan bir tanesinde odaklı olarak hisse analizini teknik ve temel olarak gerçekleştireceğiz. Diğerinde de odaklı olarak piyasanın gidişatını, makro verileri, temel verileri, göstergeleri, indikatörlerin ve teknik grafiklerin hareketlerini daha ziyade konuşmaya çalışacağız. Yani Aralık ayında siz katıl kademe dört üyelerine özel iki tane canlı yayın olacak. Hemen şu araya dipnotu da sokayım. Biliyorsunuz iki bin yirmi birde katıl üyeliklerini başlattığımızda biz katıl kademe dört üyeliği aylık olarak yüz elli liraydı. Bugün iki bin yirmi beşe gireceğiz. Hala aylık olarak yüz elli lira. Biz buraya hiçbir şekilde bir zam yapmadık. İşte normalde beş katlık altı katlık bir enflasyon vardı ama buradaki tutarın tamamen sembolik bir ücrette kalması bizim için yeterli olduğundan bugün hala katıl kademe dört üyeliği aylık yüz elli lira, yani günlük hemen hemen üç liraya tekabül eden bir fiyatta ve epey süre daha da böyle gidecek. Önemli olan sizle orada güzel bir ekip olarak hareket etmeye devam etmektir. Aynı zamanda iki tane Aralık ayındaki canlı yayınımızdan ziyade hepinizin çokça beklediği ileri düzey temel analiz eğitim serisi ile ilgili üç ya da dört tane video, tabii ki bu eğitim serileri özellikle de ileri düzey eğitim serileri, yani profesyonel trade eğitim serisi gibi profesyonel temel analiz eğitim serisi de çok daha yoğun araştırma, çok daha yoğun çalışma gerektiriyor ve akabinde de bunları size anlatabilmem için oldukça sadeleştirmem gerekiyor. Bu yüzden üç ya da dört videoyu yine bu ay içerisinde yetiştirmeye çalışacağım. İleri düzey temel analiz eğitim serimiz Aralık ayında katıl serüveniyle başlıyor diyebiliriz. Günlerimize baktığımız zaman dün bildiğiniz gibi iki Aralık hafta başı piyasalar yorumu paylaşılmıştı. Çok önemli bir videoydu. Makro verilere ve piyasa verilerine oldukça değindik. yedi Aralık'ta Aralık ayı için fon önerilerine bakacağız. Hangi fon konseptlerinin doğru olduğunu ve hangi fonların da iyi yönetilip yüksek potansiyeli olduğunu yedi Aralık günü birlikte konuşacağız. on bir Aralık'ta borsada aylık kazanç için takip ettiğimiz hisselere birlikte bakacağız. Artık zaten bildiğiniz gibi gündemi yorumluyorlara olabildiğince trade şirketleri koyuyoruz ve bu trade şirketleriyle de çok ciddi şekilde getiriler elde edebiliyoruz. Bunu yapabilmemizin, bunu becerebilmemizin tek bir yolu var. Teknik analizi ve trade prensiplerini doğru şekilde kullanmamızdır. Bir manipülasyon, spekülasyon, takas okuma, kademe bakma gibi durumlardan tamamen uzak kalıp sadece doğru şekilde teknik analizi, indikatörleri, matematiği ve hesaplamaları kullandığımız için bunu başarabiliyoruz.
on bir Aralık'ta da borsada aylık kazanç için takip ettiğimiz hisseleri birlikte göreceğiz. on altı Aralık'a geldiğimizde artık Aralık'ın ikinci haftası başlamış oluyor. Bu ikinci haftada hafta başı piyasa analizini yine göreceğiz. Hangi veriler açıklandı? İç piyasada ve dış piyasada ne beklentiler var? Teknik göstergeler bize ne söylüyor? Mehmet Şimşek'in, Cevdet Yılmaz'ın önemli açıklamaları varsa bunlardan hangi yorumları üretebiliriz? Birlikte on altı Aralık'ta buna bakacağız. on dokuz Aralık'a geçtiğimiz zaman artık aralığın sonunda sizlere söylediğim son kademe alımlarımızı gerçekleştireceğimiz için kanalımızda da değer yatırımı, uzun vadeli yatırım ve özellikle temettü yatırımı için oldukça fazla yatırımcımız olduğundan temettü yatırımına uygun hisseleri on dokuz Aralık'ta birlikte incelemeye çalışacağız. Oldukça önemli bir videodur. Gelelim yirmi üç Aralık'a. yirmi üç Aralık'ta sizlere iki bin yirmi beş için kullanabileceğiniz katıl yatırımcılarına özel muazzam bir portföy çıkartacağım. Bu portföyün odak noktası tabii ki yerli hisse senetleri olacak. Çünkü biz Finans ve Borsa kanalı olarak hisse senetleri özelindeyiz. Fakat ben o videoda yine sizlere yabancı hisse senetlerinden neler eklenebilir bunu da anlatmaya çalışacağım. Yine altcoin'lerden hangilerinde potansiyeller var bunlara da üstün körü değinmeye çalışacağım. Fakat asıl odak noktamız katıl yatırımcısına özel, çok detaylı, destek seviyeleri verilen, hedef fiyat analizi yapılmış, portföylerin birbiri içerisindeki uyumu sağlanmış, büyüme verileri, ortaklık yapısı, kaldıraç oranlarının hepsi tamamen kontrol edilmiş, katıl yatırımcısına özel muazzam bir portföyü de dediğim gibi yirmi üç Aralık'ta Katıl Kademe dörtte görebileceksiniz. yirmi yedi Aralık'a geldiğimizde katıla özel yüksek getirili iki tane yatırım aracının analizini birlikte yapacağız. Özellikle buradaki bakış açımız da yeni yıla yaklaşırken yeni yılda iyi getiri beklediğimiz, hatta şöyle söylemek daha doğru olur. Yeni yılın ilk çeyreği ve ikinci çeyreğinde iyi getiri beklediğimiz, yüksek kazanç vereceğini düşündüğümüz iki yatırım aracını da sizlere ifade etmeye çalışacağım. Bu sayede yeni yıla girerken doğru iki yatırım aracında orta kısa vade diyebileceğimiz bir vadede iyi getiriler elde edebileceğiz. Demek ki programımıza baktığımız zaman bu şekilde olduğunu görebiliyoruz. Özellikle Aralık ayının en önemli, en kritik noktalarından bir tanesinin ileri düzey temel analiz eğitim serisi ile ilgili üç videonun sizlerle paylaşılacak, üç videonun yüklenecek olması. Yani aslında güzel haberlerimizden biri ileri düzey temel analiz eğitim serimiz Aralık ayında katıl tarafında başlıyor. Burada göreceğimiz şeyleri zaten size tanıtım videosunda anlatacağım için tek tek madde madde. Bu yüzden burada çok detaya girmiyorum ama ileri düzey temel analiz eğitim serisinde gerçekten inanılmaz başlıklar olduğunu, inanılmaz video içerikleri olduğunu sizler de görebileceksiniz. Gerçek anlamda orta uzun vadeli portföyler nasıl oluşturuluyor, bir araştırma nasıl yapılıyor, temel olarak hesaplamalar ve iyi şirketler, potansiyelli şirketler nasıl seçiliyor, bu eğitim serisi içerisinde çok detaylı şekilde görebileceğinizi ifade etmek istiyorum. Canlı yayınlarımıza da katılmayı unutmayın. Bunun için zaten hem Twitter'dan, hem Instagram'dan, hem Telegram'dan, hem YouTube'dan sizlere bildiriyorum canlı yayının tarihini birkaç gün öncesinden. Bu yüzden bizleri Instagram'dan, Telegram'dan, Twitter'dan yani X platformundan takip etmeyi unutmazsanız canlı yayınları da hiçbir şekilde kaçırmazsınız diyorum. Katıl Kademe dört üyelerimiz için Aralık ayı katıl programımız ifade ettiğim gibi ektedir. Sizlere belirttiğim şekildedir. Zaten ekranda da tarihleri, videolarımızı, eğitim serilerimizi ve canlı yayınlarımızı görebiliyorsunuz. Yorumlarda bulunan link üzerinden ya da direkt YouTube platformu üzerindeki katıl butonundan katıl kademe dört üyeliklerinizi yaparak Aralık ayında birlikte hareket etmeye devam edebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken tekrar hatırlatıyorum. Yarın hem Kasım ayı enflasyon verilerini inceleyeceğiz sabah, hem de akşam sizlere aracı kurumla ilgili hediyemi sunuyor olacağım. Videomuzun sonuna gelirken desteklerinizi göstermek adına videoyu durdurup bir adet beğeni, bir adet yorum bırakmayı unutmamanızı, katıl kademe dört tarafında bizlere katılmayı unutmamanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.